Dolayısıyla ben bir de onların içinden gelerek diyorum ki, şiirin ruhuna aykırı bir şey yapmışlarsa, yaptıkları şey Şafak-ı Elif'e aykırıysa, Kahraman Tazioğlu'na aykırıysa, Yazarlar Birliği'ne aykırıysa, 6.45'e aykırıysa, modern şiire aykırıysa, Allah onları da bizi de yeraltı edebiyatına batırsın. Amin. Bloklarına ateş salsın. Takipçilerini pukka çalsın. Ama öyle değilse, kendi üretmeden insanların dizelerini çalanlar, kafiyeyi görmeyip onları karalamaya çalışanlar, Allah onların Facebook hesaplarını kapatsın, kalemlerini kırsın, uyaklarını bozsun, duygularını kalemlerinde bıraksın, önlerini kessin, kitap çıkarmaya imkan vermesin. Allahümme hiziyyum, mefailün failün, failatün failatün failün, mefailü failatü mefailü failün, imale-i maksur, imale-i memdud, vece elli Küçük İskender, bir hakkı Burak Dikoğlu ve bir hakkı Barış Akbalı, Canender Celalü Melikram.